Yıllar öncesi ölesiye mutluyduk. Şimdi ne kaldı elde o anılardan? Küllenmiş bir sızı belki, zaman zaman hatırlanan. Sonra kimler geldi, kimler geçti bilinmez. At sürüp kılıç kuşandığımız ovalardan. Ben siyah perçemli şehzadeydim sözde. Sen düşlerimde altın saçlı sultan. Düşündüm. 7 uzun yıl geçmiş aradan, 7 uzun yıl zaman zaman hatırlanan. Sana mutlu yaşantılar dilemiştim. Çünkü ayrı çizilmişti yollarımız. Başka çözüm yolu yok demiştin sarı saçlı sultanım. Ve kırıldı işte kolumuz, kanadımız. Şimdi düşünüyorum da avutuyorum kendimi. Anılarımız geçer yüzyıllar sonra belki. At sürüp kılıç kuşandığımız ovalardan.